Evet, herkes hoş geldi. Ee, yeni bir club açılışına geldik hemen. Ortam yıkılıyor, bayağı kalabalık kişi var. Ee, mekan da güzel. Şöyle bir yukarılara gideceğiz hep beraber. Ee, bakacağız ne var ne yok. Bakalım. Ee, bu arada da Y T Taylan'dan referans almayı unutmuyorsunuz. Ee, evet, şöyle bir gezelim bakalım neler var neler yok. Şöyle girdik mekana. Biraz mekan uzakta açıkçası. Ee, Las Venturas mı oluyor ya tırcılığın orası? Evet. Las Venturas'ın ortasında kumara yakın yerde açmışlar. Mekanı kim açtı hiç fikrim yok. Öyle takılmak için geldik bakalım. Bir şeyler yapacağız, bir şeyler çevireceğiz buralarda. Ufaktan şöyle bir oynayalım bakalım etrafa. Beni bir salar mısın kardeşim? Evet, hadi bakalım. Müzikten inşallah telif yemeyiz. Ee, yüzde doksan telif yemeye meyilli bir parça. Hadi bakalım. Mekan bayağı kalabalık. Bir loca kısmına baktım. Bir, bir numarası yok loca kısmının. O yüzden loca almayacağım. Şöyle tekrardan bir bar kısmına doğru yönelelim bakalım. Biraz bir şeyler alalım şuradan bar kısmından. Birazdan aşağı inip dansa dahil oluruz diye düşünüyorum. Ee, hadi bakalım. Çok kalabalık gerçekten. Yani bir otuz kırk kişi vardır ortalama. Ee, hemen şu barmenden bir viski alalım abi. Viskimizi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Ee, şu an P M'lere bakamayacağım. P M'den yazanlar için söylüyorum. Role girdiğim zaman P M'lere bakamıyorum. Ya da videoya girdiğim zaman da diyeyim. Ee, şimdiden kusura bakmayın. Bazı cevap yazamadığım zamanlar oluyor. Ee, yapacak bir şeyim yok ona. Çünkü ya rolde oluyorum ya videoda oluyorum. Yani her zaman geri dönüş yapamıyorum. Evet bakalım. Ee, şu barmene de verelim şöyle bir yüz iki yüz bir şey ateşleyelim. Hadi bakalım. Mekan çok güzel abi. Vallahi mekan güzel. Mekan güzel ama hizmet sıkıntılı biraderim. Hizmet kötü. Niye derseniz, ee, niye derseniz ne bir hoş geldin ne bir şey, hiçbir şey yok yani. Ulan ne yazamadık lan gene ya. O, o Allah kahretsin, yere oturdum ben oturamadım. Her neyse arkadaşlar, şuradan bir ufaktan bir viskimizi alalım. Ee, hemen aşağı kaçacağız. Buradan aşağı doğru kaçacağız hemen. Ee, sıkılmanızı istemiyorum. Biraz böyle hareketli bir dans mans bir şeyler yapacağız aşağıda. Öyle düşünüyorum. Birkaç kişiyle bulursak güzel bir rol çıkar diye e, düşünüyorum. E, hadi bakalım. E, şu an elektrik süpürgesi çalışıyor benim video kaydederken.
Tabii bu dublaj yaptığım için üst, videonun üstüne dublaj yapıyorum şu an, müziklerle orantılı olsun diye ses. Biraz farklı. Oğlum kız koymuş şey lan, viskiyi koymuş böyle. Kaçırdım abi, çok yazılar geçiyor. Bir de sert yapıyor, at kafasına bak ya. Ne sert yapıyorsun kardeşim? Müşteri her zaman haklı değil mi ya? Allah Allah. Alalım şu yandaki de atlıyor hemen ya. Vallahi bak kavga çıkartacağım ha burada. Şuradan alalım abi. Ee, sonra bir aşağıya kaçalım. Evet, burada bir durdurayım ben kaydı arkadaşlar. Evet, aşağıya geldik. Hemen yılan tıs çetesi kurdum. Böyle bir akım yapıyoruz yani şu an twerk akımı. Ben en son yapacağım. Bunlar başladı twerk yapmaya. Bu gördüğünüz gibi iki, dört, altı, yedi, yedi kişi falan var twerk yapan. Ee, böyle bir geldik, şöyle bir ortaya bir dans edeyim dedim. Birden ortalık karıştı. Şimdi videoya girdim. Hemen şöyle bir yılan çetesi. Tabii kanalın ismini soranlar var. Onu da yazalım şöyle. Şöyle. Heh. Abi. Yılan çetesi. Yılan yılan. Olta çetesi, olta. Hadi bakalım, sallayın götleri. Hadi bakalım. Biraz ortak nezaketi şey yapmış olduk burada ama. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Sallayın sallayın sallayın. Hadi herkes sallasın. Hadi bakalım. Salla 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 salla. Sen de gel lan, şey palaya benziyor aynen şu gözlüklü. Kurtlar Vadisi'nde. Aa, o da sallamaya başladı. Allah Allah. Haydi bakalım. Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar buradayız. Aha bir, bir daha katıldı. Yılan akımı devam ediyor arkadaşlar. Akın akın geliyoruz. İnşallah adminlerden biri troll sanmaz burayı. Çünkü troll niyetli yapmıyoruz şu an. Yani bir akım yaptık. Meksika dalgası gibi düşün. Hadi sen de gel. Sen de gel lan çelik yelekli. Sen de oyna. Oo bak şurası da arttı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kişi falan var şu an ortalama. Twerk yapan. Ee, hadi bakalım. Eğlenceye devam arkadaşlar. Y T Taylan'dan da referans almayı unutmuyorsunuz. Ee, hadi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Yılan çetesi. Yılanlamaya devam. Ya bana bir şeyler soruyorsunuz da ben yazamıyorum ki ya. Klasik cevaplar veya. Yılan çetesi. Hadi bakalım. Tam da ortaya geçtim. Şöyle oynadım. Aha o da başladı. Tamam çok güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kişi twerk yapmaya başladı. Şimdi en son ben de katılacağım. Aralarında yılan dalgası başlıyor. Hadi bakalım.
Ee, şeye bir soralım. Kodu neydi lan? Şu twerk'ün kodunu unuttum ben. Ben de başlayacağım şimdi. Hepimiz birden yılan yılan twerk yapacağız. Hadi bakalım. Bu videoda da böyle eğlenceli bir şeyler göstermek istedim size. Biraz eğlenelim yani. Her zaman bu kumardı kumardı olmaz. Israrla bana kumar at diyenler oluyor arkadaşlar. Bu kumar için biliyorsunuz ki belli bir para lazım. Yani bağış yapın da oynayalım kardeşim yani. Kumarda da su gitmiyor ki, para gidiyor. Hadi tıslayın, herkes tıslasın. Tıs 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 tıs. Tıs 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 tıs. Gavurlar size. Hadi bakalım. Yavaş yavaş burada videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Ee, yılan akımı devam ediyor. Keşke biraz daha fazla kişi katılsa aramıza, daha güzel olacak yılan akım. Olsun, yedi sekiz kişi de buradaki katılan arkadaşlara teşekkür ederim. Yılan akımı yaptık. Ee, aha biri daha katıldı. Yavaş yavaş geliyorlar. Yılan gibiyiz. Olta geldi mi olta? Hadi bakalım. Olta geldi mi olta? Sabaha kadar buradayız. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, kesinlikle troll amaçlı değildir. Onu da belirteyim. Ee, yani troll gibi bir niyetimiz yok şu anda. Gerçekten akım yapıyoruz. Dans akımı bu. Öyle düşün. Yılan çetesi. Hadi. Burada videonun yavaş yavaş sonuna geliyorum arkadaşlar. Çünkü ee, bu kadar yani. <laughs> Rolümüz bu kadar. Yılan akımı arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın şimdiden. Ee, izlediğiniz için, abone olduğunuz için teşekkür ederim. Ee, istek ve öneriden bize isteklerde bulunabilirsiniz. Herkes şimdiden kendine iyi baksın.